Lütfen biraz empati yapalım. Yani e, bir milletvekilinin sabahleyin bir paylaşımını gördüm. İnanın çok üzüldüm. Geldim bir tane ormancı göremedim. Göremezsin tabii. Ateşin ortasında ormancı. Biz dün sabah saat dört buçukta, bu sabah saat dört buçukta burada Fesleğen var. Fesleğen köyündeydik. Orman şefi, şefleri, arkadaşlar bütün hepsi ateşin içindeydiler. Birisi eşiyle beraber geldi. Yani e, dün on üç tane ormancı Antalya'da yangının içerisinden alındı. Hepimiz oh dedik. Ve çocuklarımız, kahramanlarımız kurtuldu dedik. Yani bu kadar acımasız eleştirilerin yapıldığı ve aman bir eksiklik olsun, hata olsun, bir demoralizasyon olsun da biz bunu nereye yazarsak e, kazançlı çıkarız, buradan rant elde ederiz düşüncesi, ben söyleyeyim, sapkın bir düşüncedir. Çok açık altını çizerek söylüyorum. Yerleşim yerlerinde insanlar tedirginlik içerisinde, acaba yangın buraya gelecek. Ben kendi elimle söndürecek halim yok. Bunun yıllardır eğitimini alan ormancılar ve profesyoneller. Biz onlara sadece lojistik sağlamak ve e, yangın söndürüldükten sonra orada yaşayan vatandaşlarımızın hayatını kolaylaştırmak, iyileştirme ve yenileştirme çalışmalarını yapmakla mükellefiz. Ama bu işin profesyoneli onlar ve bu konuda da yetkinler. Sanki yani iki tane selfie çekmekle, ya kusura bakmasınlar ya, üzülüyorum. İki tane selfie çekmekle yangın söndürülüyor. Böyle bir şeyi lütfen buradan herkese, siyasi parti gözetmeksizin söylüyorum. İdeoloji ve düşünce gözetmeksizin söylüyorum. Buradan herkesin bu konuda hem ormancılarımızın, kahramanlarımızın morallerini yükseltmek, hem onlarla birlikte olabilmek, hem onlara destek ve gayret verebilmek hem millet olarak sağduyu görevimizdir, hem de vatandaşlık görevimizdir.